Aa, Vildan, hiç söylemedin telefonda geleceğini dün.
Sürpriz yapmak istedi canım. Hem zaten burası benim evim Aslı. Öyle temelli gitmemiştim. Yani kafayı toplamak için gittim. Öyle gidip geleceğim anlayacağın.
İyi ve bir şey sorabilir miyim sana?
Sor.
Ferhat sizin gitmenize çok üzüldü.
Öyle mi?
Yani çok mana veremedim aslında ama sebebini de sana sormak istedim.
Evet, o öyle hemen peşimizden koştu geldi.
Yani sonrasında da pek umursamadı gibi ama anlamıyorum yani bir, bir şey biliyor sanki fakat bana ve bebeğe zarar vermemek için söylemiyor gibi.
Olabilir.
Yani eğer sen, yani demeye çalıştığım şu, bir sorun varsa benimle konuşabilirsin, anlatabilirsin. Ben seni dinlerim.
Sağ ol. Çok sağ ol. Aklımda bulunsun.
Efendim?
E, kahvaltı etmeden çıkmışsın.
Neredesin sen?
Özge çok özledim dedi. Ben de bir gelelim diye düşündüm. Ama sana yetişemedik.
İşlerim var.
Okudun mu mektubumu?
Okumadım.
Hı. Neden?
O mektubu ben bulmadan Aslı bulsun diye mi gözümüzün önüne koydun ha? Özge üzülsün diye mi? Söyle bakayım bana. Ortalık karışsın diye mi koydun?
Yo, öyle bir şey düşünmedim.
Bak Vildan, bundan sonrasını da düşünme, tamam mı? Yoksa sonun iyi olmaz, ben sana söyleyeyim.
Sonum iyi olmaz mı? Ferhat ne kadar acımasızsın.
Tamam neyse ne. Bir an evvel otele dön. Bak Özge üzülecek sonra. Herkes için en iyisi bu.
Aslı için en iyisi bu desene sen şu işi.
Herkes için dedim. Aslı üzülürse iyi olmaz. Bak benim bebeğime bir şey olmayacak ona göre.
Peki tamam. Sen nasıl istersen öyle olsun. Yeter artık ya. Gerçekten yeter.
Anne, Melis'i arayalım bize gelsin, onunla evcilik oynayalım.
Özge oyuncaklarını topla gidiyoruz.
Anne, ne?
Hadi dedim. Topla.
Evet, çünkü Ferhat çok ters konuştu. Kırıldım. Aldım Özge'yi, geldim otele ben de.
Hala Ferhat diyor. Bırak artık şu işin peşini. Adam seni görmek bile istemiyor. Derdi döndürmek olsaydı alır eve getirirdi seni, değil mi? Ya adam haklı. Aslı seni görünce geriliyor.
Anne yeter artık ya, yeter. Aslı, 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 Aslı. Ya bu kadının adını duymak istemiyorum ben artık. Başka bir şey konuşmayacak mıyız biz? Ya benim de bir hayatım var. Kızımın da bir hayatı var. Anne bak, bundan sonra ben başkalarının mutluluğu için mutsuz olmayacağım, anladın mı? Yeter. E Özgeciğim, açtırdığın çizgi filmi ben seyrediyorum, sen seyretmiyorsun.
Babam mı geldi?
Babam mı geldi acaba? Senin ne işin var burada?
Ee, Vildan, e, girebilir miyim?
Tabii.
Kusura bakma böyle rahatsız ettim seni. Ani oldu. Evden de birdenbire çıktın gittin, ben de buraya habersiz geldim. Ne olur kusura bakma. Özgeciğim, nasılsın? İyi misin? Hı. Oh. Ee, şey, aslında ben e, Jülide'yi merak ettim Vildan.
Hı.
Ee, evden çıktı gitti, sana geleceğini söyledi. Hiç uğradı mı buraya?
Hayır, uğramadı.
Biz tartıştık da kötü çıktı evden, ben de merak ettim.
Biliyorum. Aradı beni Jülide. Ama iyi, merak etme.
Öyle mi? Ne dedi peki? Yani dönecek miymiş?
Arkadaşlarında kalacakmış. Aslı kocaman kız Jülide. Bence rahat bırak.
De arkadaşları tekin insanlar değil Vildan. Değiller. Neyse e, sen konuşursan eğer söyler misin eve gelmesini? Uzatmasın fazla ne olur.
Tamam, söylerim.
Tamam, teşekkür ederim. Ha bu arada e, bir tuhaflık var yani. Sen evden gittiğinden beri.
Ne gibi?
Yani sabah sana sordum bir sıkıntın var mı diye. Sen bana cevap vermedin. Sonra Ferhat bana bir aşırı tepki verdi. Anladığım kadarıyla bir sorun var. Ve konu da benim.
Çok eminsin.
Bak Vildan, aramızda çocuktan başka da bir bağ yok. Ne düşünüyorsan sil aklındakileri. Benim bir karım var.
Neyse. Vildan eğer bir sorun varsa bana söyleyebilirsin. Ben seni dinlerim.
Aslı. Yok bir şey.
Peki. Görüşürüz.
Yok bir şey. Hah. Bir sen eksiktin.
Karıcığım.
Git buradan Cüneyt, hiç çekemem seni.
Kızım çeksen çeksen şimdi çekersin. Baksana kafa olmuş milyon, milyar, trilyon.
Tamam, ne istiyorsun? Ne istiyorsun?
Para.
Ha. Para.
Ya.
Bitti değil mi?
Bitti.
Yok para sana. Git başkasından iste hadi. Hadi Cüneyt hadi.
Lan başkasından bulabilsem sana mı gelirim? Manyak karı. Bulamadık işte.
Yok sana para mara.
Bana bak. Lan ben yıllarca sustum. Gıkımı çıkartmadım. Başkasının çocuğuna babalık ettim. Ferhat ne yaptı? Senin sıfatına bile bakmadı. Şimdi ne yapıyor, bakıyor mu? Yok. Geliyor mu buraya? Çocuğum nasıl diye bir kere gelip gördü mü lan? Yok. Gelmiyor. Niye gelmiyor biliyor musun sen? Senin var ya bu meymenetsiz sıfatını görmemek için gelmiyordur ha.
Geber!
Bana bak kadın. Bana bak kadın. Ay yaş karı. Seni gebertirim lan. Gebertirim lan seni, alırım canını lan. Alırım canını. Hayatımı bitirdiniz lan siz benim. Lan siz benim hayatımı bitirdiniz. Ben gıkımı çıkartmadım, sesimi etmedim niye? He? Şimdi iki kuruş para istiyorum lan. İki kuruş paramı bana çok görüyorsunuz lan.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.